Merhaba arkadaşlar. Ee, yine e, Vonax grubunda e, Von işte bu grupta bir geçmiş dönemlere ait bir Excel vardı. <clears throat> Onun şu an veri istatistikleri anlamadığından Excel çalışamıyordu. Ben de Excel'i kullanarak e, yani alıntı mı dersiniz artık ne derseniz deyin ama sonuçta e, değiştirdim. Farklı yöntemler uyguladım. E, ve ilk yarı M S iki buçuk alt üst, ilk yarı e, yine bir buçuk alt üst olmak üzere bazı veriler veriyor bize. Başarısını yeni test ediyorum. Şöyle bir şey göstereyim. Başarısı arkadaşlar, hemen ilk maçlara böyle bir kupon kaydettim. Deneme yeni Excel, bakın Excel'in adı. Ee, size nasıl kullanıldığını göstereceğim. Hemen buraya geliyoruz. No goal. No goal yazıyoruz. No goal, no goal sitesine giriyoruz. Arkadaşlar girdikten sonra örnek veriyorum. Ee, başlayacak olan işte Independiente Barcelona maçına şurada bir kutucuk var. Maç analiz diye. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi sitenin tamamen açılmasını bekliyoruz. Heh, şurada şu Live O D'de bilmem ne geldikten sonra arkadaşlar biz şurada bakın mouse tıklıyorum. Standings'ten geliyorum. Şu yüzdenin sonuna kadar alıyorum. Kopyala diyorum. Geliyorum. Excel'e direkt yapıştır diyorum. Burada isimler farklı çıkabilir arkadaşlar. Ee, yani ben veriyi kısıtlı tuttuğum için bakın burada hani şu veriyi aldığım için sadece ismi burada bu şekilde görünüyor. Ona takılmayın. Bu maçın sıfırdan bir biteceğini, üç bir biteceğini, üst biteceğini diyor. Bakalım ne olacak? bir sıfır çifte şansı var yine. Ee, buradaki bir sıfır çifte şansları pek denemedim. Çünkü doğru bir orantı vermiyor. Oradaki formülü dikkat etmedim hiç. Ama maç sonuçları biraz verimli. Bakıp göreceğiz. Bu maça sıfırdan bir diyor. Yine şöyle bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bakalım eğer böyle bir şey mümkünse İnanılmaz bir şey olacak. Hemen, gerçi maçlar başlamış. Ben size şöyle göstereyim. Atletico Mineiro hemen. Heh. Bakın arkadaşlar. Heh, geldi. Standings'ten alıyorum. Kopyalıyorum. Excel'e gelip yapıştır diyorum. Maça ikiden bir diyor. Ne kadar doğru olacak bakalım. Gremio Atletico Mineiro maçına ikiden bir diyor. Onun yanı sıra arkadaşlar e, Colorado maçı vardı. Hemen onu bir bulayım. Heh, şu maç. Colorado maçı yine. Yine buradan alıyoruz. Kopyala. Excel'e gel, yapıştır. ikiden sıfır diyor arkadaşlar. ikiden sıfır, ikiden bir. Amerikan Amerika Cali. Hemen onu göstereceğim. Evet, biraz bekliyorum. Bakın şurası geç geliyor. Geldikten sonra Standings alıyoruz, kopyala. Evet, Amerika Cali maçına da birden sıfır diyor Excel. Yani ben şimdi burada yüzdelere dikkat etmedim. İlk yarının yüzdesi işte otuz dört otuz altı birbirine yakın. E, maç sonu beraberlik yine birden bir olabilir maç. Ama e, tabii şu yüzdelere göre bakıp göreceğiz. Excel'i yeni deniyorum. İlk kaydettiğim kupon da bu arkadaşlar. Şu an için iyi gidiyor. Dakikalar daha oldu Excel'i yapalı. Bakalım nasıl bir verim alacağız. Ee, her şey sizin için. Abone olmayan arkadaşlar abone olmalarını rica ediyorum. Ee, çabalarım sizler ve kendim için. Teşekkür ediyorum.